Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar, bugün tenazü konusuna başlayacağız ve tenazü konusundan dört beyit okuyacağız. Haza babu tenazu'i fil amel. Bu amel konusunda tenazü'ün konusudur. Ve yusemma eyden babel i'mali. Tenazü konusuna babul i'mal da deniliyor. Evet. Ve huve kema yu'khazu mimma seyeti, gelecekten de anlaşılacağı üzere, metinden de anlaşılacağı üzere tenazü nedir? En yeteveccehe amilani, iki tane amil yönelecek. Leyse ahaduhuma muekkiden lil ahiri. O iki amilden birisi diğerine tekit olarak da gelmiyor. Nereye yönelecek? İlâ ma'mulin vahidin. Tek bir ma'mula yönelecek. Müteahhirin anhuma ve o ma'mul da bu iki amilden sonra olacak. Nahu darabtu ve ekremtu zeyden. Ve kullu vahidin min darabtu ve ekremtu. Bu fiillerden her birisi yatlubu zeyden bil mef'uliyeti. Zeyd'i mef'ul olarak istiyor. İşte tenazü, yani ikisi de istiyor. İstiyor ki Zeyd'de ne yapsınlar? Amel etsinler. Ve darabtu ile ekremtu birbirinin tekidi de değildirler. Yani burada fiillerin ard arda gelmesi tekid için değildir. Her birisi ayrı fiildir ve her birisi bir amel istiyor. Evet. İn amilani iqtedaya fi ismin amel. Eğer iki amil bir isimde amel etmek isterlerse, İn amilani, bu iki amil fi'lani ev ismani. İkisi fiil olabilir. Ev ismani, ikisi isim olabilir. İsmi faal diyelim. Ev ismun ve fiilun, ya da birisi isimdir, birisi fiildir. Ama ikisi amil olacak. İktedaya ey talaba, isterlerse fismin amel, bir isimde, aynı isimde amel etmeyi isterlerse. O amel de raf'en ev nasben. Raf'a olabilir, nasbe olabilir. Ev talaba ahaduhuma raf'en, birisi raf'ayı ister vel aharu nasben, diğeri nasbı ister. Tabi raf'adan kasıt faaldır diyelim. Nasbeden de kasıt mef'uldür. Yani birisi o ismi faal yapmak ister, birisi mef'ul yapmak ister. Bu şekilde eğer iki amil bir isme yönelseler ve kana kablu, ve o iki amil de o isimden önce iseler, felil vahidi minhumel amel, o iki amilden birisine amel vardır. Bil ittifaki. Yani burada nuhat, nahu alimleri ittifak etmişler ki muhakkak birisi amel edecek.
İmmel evvelu ev sani. Ya birinci fiil amel eder, daha doğrusu birinci amil amel eder ya da ikinci amil amel eder. Misalu zalike alel i'malil evveli. Birincisinin amel etmesi üzerine bunun örneğini getirecek olursak kâme ve ka'ada ehevâke. Bakın burada kâme ve ka'ada fiilleri ehevâke ismine ne olmuşlar? Yönelmişler. İkisi de onda amel etmek istiyorlar. Çünkü fiildirler, kendilerine fail istiyorlar. Biz ne yapmışız? Ehavake'yi kâmeye vermişiz. Yani birinci fiile amel vermişiz. Onun için ka'adada elif takdir etmişiz. Elif vermişiz yani fail olarak. Ka'ada ona fail olarak elif vermişiz. Ra'eytu ve ekremtuhuma ebeveyke. Yine ra'eytu ve ekremtu fiilleri ebeveyke'ye yönelmiş. Onu istiyor. Ra'eytu onu mef'ul olarak istiyor. Ekremtu da onu mef'ul olarak istiyor. Biz ebeveyke'yi mef'ulü birinci fiile vermişiz. İkinci fiile huma zamirini takdir etmişiz mef'ul olarak. Vermişiz yani. Darabeni ve darabtuhuma ez-zeydani. Yine darabeni ve darabtu fiilleri Zeydani'ye bak, Zeydani'de tenazü etmişler. Biz ne yapmışız? Zeydani'yi darabeni'ye faal yapmışız. Darabtu'ya da huma mef'ulünü vermişiz. Tabi burada istekleri farklıdır. Şöyle yani darabeni fail istiyor. Darabtu ise mef'ul istiyor. Biz birinci fiile faal yapmışız. İkinci fiilin mef'ulünü de vermişiz. Ve darabtu ve darabuni ez-zeydine. Şimdi darabtu mef'ul istiyor. Darabuni ne istiyor? Fail istiyor. Biz ez-zeydine'yi darabtu'ya mef'ul yapmışız. Darabuni'ye de vav vermişiz fail olarak. Ve misaluhu alel i'mali sani. Ala i'mali sani ikinci fiilin amel etmesine göre örnek verecek olursak kama ve ka'ade ehavake. Bakın burada kame ve ka'ade ikisi de istemiştir ehavayı. Biz ne yapmışız? İkincisine vermişiz. Birincisine fail olarak elifi vermişiz. Ra'eytu ekremtu ebeveyke. Yine ra'eytu ile ekremtu ikisi ne yapmıştır? Mef'ul istiyor. İkisi de ebeveyke kelimesine tenazü etmişlerdir. Biz ebeveyke'yi ekremtu'ya vermişiz. Ancak burada ra'eytu'nun mef'ulunu evet fudla olduğu için hasfe götürmüşüz. Yani ra'eytu yani ra'eytuhuma. Evet, ra'eytuhuma orada ne yapmışız? O humayı hasfe götürmüşüz. Zaten musannif ileride bu konuya değinecek. Bu tür yerlerde o mef'ul hasfe gidebilir.
Darabani ve darabtu ez-zeydeyni. Evet. Burada da darabani, darabtu zeydeni de tenazü yapmışlardır. Biz ne yapmışız? Darabtu'ya mef'ul yapmışız. Darabani'nin failine elif vermişiz. Darabtu ve darabeni zeydune. Yine darabtu mef'ul istiyor. Darabeni fail istiyor. Biz ez-zeydune'yi darabeniye fail yapmışız. Darabtu'nun mef'ulünü hasfe götürmüşüz. Ve haza fi gayri fiili teaccübi. Tabi hem işte birincisi amel edebilir, hem ikincisi amel edebilir düşüncesi teaccüp fiilinin dışındadır. Ama huve teaccüp fiilinde ise feyeteayyenu fihi i'malu sani. Orada saninin ikinci fiilin amel etmesi kesinleşir. Yani orada birinci fiil ne yapamaz? Amel edemez. Kema iştaratehul musannifu fi şerh tesil. Nasıl ki İbn Malik yani musannif Şerh-ü Tesil kitabında bunu şart koşmuş. Evet, fi cevazi tenazu'i fihi. Tabi tenazu'un fiili teaccüpte caiz olmasının şartını ikincisinin amel etmesine bağlamış. Hilafen limen mana'ahu, teaccüpte tenazu olmaz diyenlerin hilafına. Şimdi şöyle, bazıları diyor ki tenazu'ta yani teaccüpte tenazu olmaz. Ama bazıları diyor ki teaccüp fiilinde de tenazu olabilir. İşte İbn Malik demiş ki teaccüpte tenazu'un olabilmesi için biz saniye amel vereceğiz. Yani ikinci fiile amel vereceğiz. O şartla teaccüpte ne olur? Tenazu olur. Ne gibi? Kema ahsene ve a'kale. Ma ahsene ve a'kale Zeyden. Biz ne yapacağız? Burada Zeyden'i a'kaleye mef'ul yapacağız. Ma ahsenehu. Orada ahseneye de damir, Zeyd'e dönen bir damir vereceğiz ama o damir de ne olmuştur? Yine hasfe gitmiştir. Peki biz dedik ki birinci fiil de amel eder, ikinci de amel eder. Peki hangisi daha iyidir? Hangisinin amel etmesi tercih edilir? Diyecek ki burada iki görüş var. Basrilere göre, Basra halkına göre ikincisinin amel etmesi daha iyidir. Çünkü daha yakındır. Kufilere göre ise birinci fiilin amel etmesi daha evladır. Ve i'malu sani evla min i'malil evveli. İkinci fiilin amel etmesi birinci fiilden daha evladır. Kimin yanında? İnde ehlil Basrati. Basralıların yanında li kurbihi. Çünkü o isme, o ma'mula daha yakındır. Vahtara akse, bunun aksini tercih etmiştir. Ve hu i'malul evveli, birinci fiilin amel etmesini li sebkihi, çünkü o birinci fiil daha önde geliyor. Daha önce geliyor. Gayruhum vahtara gayruhum. Bu gayruhum ihtara fiilinin faalidir. Ey ehlül kufeti. Gayrden kasıt da ehl-i kufedir. Hale kevnihim. Tabi biz burada kufilere gayr demişiz. Onları küçümsemek için ya da sayılarının az olduğunu ifade etmek için değil.
Hale kevnihim bu gayr da za usretin ey sahibe cemaatin kaviyetin güçlü bir topluluğa sahiptirler. Yani bu konuda onlar zayıf kalmıyor. Destekçileri çoktur yani. Evet. Ve a'milil mühmele fi damiri ma tenaza'ahu. Ve a'milil mühmele, mühmel olana amel ver. Evet, mühmel de minel ameli, amelden ihmal edilene amel ver fil ismi zahiri. Yani ismi zahirde amel etmekten mühmel olana amel ver fi damiri ma tenaza'ahu. Tenazu yaptıkları kelimenin ismin damirinde. Yani şöyle, birinci fiille ikinci fiil bir isimde amel etmek istiyorlar. Sen birisine amel verdikten sonra ikinci fiile de artık o ismin damirinde amel etmesini sağlayacaksın. Yani o ismin damirinde amel edecek. Evet. Ve amilil mühmele minel ameli, minel ameli car ile mecrur mühmele mutalıktır. O mühmel ki minel ameli, amelden ihmal edilmiş. Amel de fil ismi zahiri, bu fil ismi de amele mutalıktır. Bu ibarede, Suyuti'nin ibaresinde. İsmi zahirde, amelde mühmel olana amel ver fi damiri ma tenazaahu. Vücuben, vacibi olarak inkana ma yudmaru, eğer o damir olan mimma yelzemu zikruhu, daha doğrusu inkana ma yudmaru yani ma yukadder, orada takdir edilen eğer zikri vacip ise kel faili. Yani fail istiyorsa onu mecbur zahiren vereceksin. Veltezim meltuzima. Ama faal değil de diyelim mef'ul istiyorsa o durumda vermeyebiliriz. Şimdi biraz öncesine dönersek ra'eytu ve ekremtu ebeveyke. Mesela biz dedik ki saniye amel verirsek ra'eytu ve ekremtu ebeveyke, ebeveyke'yi ekremtu'ya ma'mul yaparsak ra'eytu huma ister, mef'ul ister vermeyebiliriz. Yani zikretmeyebiliriz. Ama mesela huma mef'ul değil de faal olmuş olsaydı o durumda mecbur takdir edecektik. Evet. Veltezim meltuzima ve lazım olanın sen de onda veltezim yani yapış, ayrılma, ma ultuzima lazım olan şeye. Lazım olan şey nedir? Min mutabakati damiri lizzahiri. O damirin o zahire uyması lazım. Fil ifradi ve teskiri, müfretlikte, müzekkerlikte ve furu'ihima. Yani ifradın fer'leri nedir? Tesniye ve cem'dir. Teskirin de fer'i tenistir. Yani o konuda o damirin de evet mühmele verdiğin, mühmelin kendisine amel ettiği damirin de o ismi zahire bu konularda ne olması lazım? Uyması lazım. Peki ne gibi? Ke yuhsinani ve yusi'u ibnaka. Bakın fe ibnaka, ibnaka kelimesi yani ibn kelimesinin tesniyesidir. Tenaza'a fihi yuhsinu ve yusi'u. Bu iki fiil onda ne yapmıştır? Tenazu yapmıştır. Fe u'mile yusi'u fihi.
Orada yusi'uya ikinci fiile amel verilmiştir. Ve udmira fi yuhsinu el fa'ilu. Orada faal damir olarak getirilmiştir ki yuhsinani. Bakın elif olarak getirilmiş. Peki bu durumda <coughs> idmari kable zikri oluyor. Dikkat edin. Yuhsinani ve yusi'u ibnaka. Yuhsinani'deki elif damirdir. İbnaka'ya dönüyor. Muahher bir şeye dönmüş oluyor. Diyor ki velem yubali, burada aldırılış edilmemiş. Bil idmari kable zikri, idmari kable zikre böyle bir şey meydana geliyor. Niye? Lil hacet ileyhi. İhtiyaç olduğu için burada idmari kable zikre ihtiyaç olduğu için yani burada işte idmar kable zikr olmuş olmamış önemli değil yani. Kema fi rubbehu raculen zeydun. Bakın burada da idmari kable zikr ihtiyaçtan dolayı olmuş. Burada da sıkıntı yok. Rubbehu'daki damir nereye dönüyor? Racule dönüyor ve racul ondan müteahhirdir. Burada nasıl caiz görülmüşse yuhsinani ve yusi'u ibnaka'da da ondan dolayı caiz kılmıştır. Ama ve mena'a cevaze misle haza el kufiyyun, kufiler bu gibi şeyleri caiz kılmamışlar. Yani idmari kable zikri caiz kılmamışlar. Hatta kufiler mutlak manada diyorlar ki idmari kable zikir caiz değildir. Ve cevvezel kisaiyu, Kisai caiz kılmış yuhsinu ve yusi'u ibnaka. Şöyle yani iki fiil de ibnaka'yı istiyor. Binaen ala mezhebihi, onun mezhebine binaen ki nedir onun mezhebi? Min cevazi hasfil fail. Ona göre fail hasfe gidebilir. Yani şöyle biz ibnaka'yı yusi'ye versek, ikinci fiile versek birinci fiilin de failini hasfe götürürüz. Yani normalde fail hasfe gitmez. Ama Kisai'ye göre fail hasfe gidebilir. Ve cevvezehu'l ferra'u, Ferra da bu yuhsinu ve yusi'u ibnaka cümlesini caiz kılmış. Cevvezehu'daki o hu damiri yuhsinu ve yusi'u ibnaka cümlesine dönüyor. O da caiz kılmış. Binaen ala mezhebihi, bu da Ferra'nın mezhebine binaen ki onun mezhebi şudur. Min teveccühil amileyni ma'an ilel ismi zahiri. Ona göre iki tane amil beraber bir ismi zahire yönelebilir. Yani yuhsinu yusi'u ikisi de İbnaka'ya bakabilir, onu faal isteyebilir. Yani bunu bu şekilde bırakabiliriz. Kime göre? Ferra'ya göre. Ve cevvezel ferra'u eyden, Ferra başka bir şey de caiz kılmış ki en yu'ta bi damiril faili muakharen. Demiş ki fail olan damiri sonda da getirebiliriz. Nasıl? Nahu yuhsinu ve yusi'u ibnaka huma. İbnaka'yı yusi'uya faal yapıyoruz. Huma'yı da yuhsinu'ya. Yani faali ayrıca damiri münfasıl olarak demiş getirebiliriz.
Ve kad baga ve'tedeya abdaka. Bu da tenazu'un bir örneğidir. Fe abdaka, evet, tenaza'a fihi baga ve'tedeya. Bu örnekte baga ve ve'tedeya fiilleri abdaka kelimesinde tenazu etmişlerdir. Fe'umile fihil evvelu. Burada artık birincisine amel verilmiş. Ve udmira fissani, ikincisine de elif damiri verilmiş. Evet. Ve la mahzure ve la mahzura, bunda da sakınca yok. Çünkü burada da damir muahher bir şeye dönmüş oluyor. Lirucu'ud damiri ila mutekaddimin fir rutbeti. Şimdi va'tedaya'daki elif abdakaya dönüyor. Her ne kadar lafzen abdaka ve atedaya'dan sonra olsa da rütbeden ondan öncedir. Çünkü baga'nın faali olmuş oluyorlar. Evet. Ve la mahzure, bunda da bir sakınca yoktur. Lirucu'id damiri ila mutekaddimin fi rütbeti. Rütbeten mütekaddim bir şeye dönüyor. Yani va'tedaya'daki elif abdakaya dönüyor. O da rütbeten mukaddimdir. Evet. Fe in ameltel evvele, eğer birincisine amel verirsen, vahtace sani ila mensubin, ikincisi mef'ul mensuba muhtaç olursa, vecebe eyden idmaruhu. Burada da damir olarak getirmek nedir? Vaciptir. Nahu darabeni ve darabtuhu Zeydun. Bakın burada ne olmuştur? Darabeni ve darabtu ikisi de Zeyd'e tenazü etmişlerdir. Biz Zeydun'u darabeniye vermişiz, ona faal yapmışız. İkincisi de mef'ul istediği için onu getiriyoruz. Şimdi birinci mef'ul istese, birinci fiil mef'ul istese ve biz ikincisine amel versek, birincisinin mef'ulünü getirmeyebiliriz. Mesela ra'eytu ekremtu ebeveyke. O örneği tekrar veriyoruz. Ebeveyke'yi mesela ekremtu'ya mef'ul yapıyoruz. Ra'eytu mef'ul istediği halde hasfe götürebiliyoruz. Yani birinci mef'ul isterse ona hasfe götürebiliriz. Ancak birincisine amel versen ve ikincisi de mensuba muhtaç ise o durumda onu getirmek lazım. İşte darabeni ve darabtuhu Zeydun. Biz Zeydun'u darabeniye vermişiz. Darabtuhu burada da damir getirmişiz. Ve nedara kavluhu. Şairin şu sözündeki gibi az gelmiştir. Yani yine iki fiil bir isimde tenazü ediyorlar. Biz ne yapıyoruz? Birincisine veriyoruz. İkincisi mef'ul istediği halde getirmiyoruz. Normalde ikincisi mef'ul istesek mef'ulü damir olarak getirmemiz lazım. Ama şiirde gelmemiş. Bi'ukaze yu'şin nazirine idâhumu lemahu şu'a'uhu. Bakın şu'a'u kelimesi, yani son kelime Onda yu'şi ve lemahu kelimeleri ne yapmışlardı? Tenazu etmişlerdir. Yu'şi onu fail olarak istiyor. Lemahu onu mef'ul olarak istiyor. Biz ne yapmışız? Şu'a'uhu'yu yani o kelimeyi, o ismi birinci fiile vermişiz. İkinci fiil mef'ul istiyor. Lemahu ancak zikretmemişiz. Bu da nadirdir. Normalde dedik ki ikincisi mef'ul istese, mensup istese onu damir olarak getirmemiz lazımdır. Evet, şiirin anlamını da söyleyelim. Bir ukaze, ukazda, ukaz Arapların bir panayırıdır, bir çarşısıdır, bir pazarıdır. Ukaz panayırında, ukaz çarşısında yu'şin nazirine bakanları kör ediyor. Yu'şi kör ediyor. En nazirine bakanları İzahumu lemahu şuauhu. Onun o silahın, o kılıcın böyle ışıkları parladığı zaman, lemahu parladığı zaman şuauhu. Onun şeyi, ışıkları. Yani burada bir kılıcını övüyor. Kılıç o kadar keskindir, o kadar parlaktır. Böyle pazarda görüldüğü zaman, pazarda satıldığı zaman bakanları böyle ne yapar? Kör eder. Evet. Ukaz dediğimiz gibi o pazardır. Yu'şi de kör ediyor. En nazirine bakanları izahum onlar lemahu şuauhu. Onlar baktığı zaman şuauhu o kılıcın şuaları yani ışınları, ışıkları. Böylece tenazü konusunun ilk dersini işlemiş olduk. Allah-u Teala istifade etmeyi nasip eylesin.